Melih Gökçek, şimdiye kadar Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yolsuzluk iddialarıyla ilgili meclis aracılığıyla sorduğum soru önergelerine cevap vermedin. Aynı soruları bu defa sosyal medyada halkın önünde sordum, yine cevap vermedin. CHP ile ilgili her konuyu diline dolayıp siyasi paparazilik yapıyorsun. Sorularıma cevap vermek yerine seviyesiz konulara da giriyorsun. Çekineceğimi sanarak hakkımda davalar da açıyorsun. Birincisi, bu davalar beni yıldırmaz. Sen anayasaya göre sorduğum sorulara cevap vermek zorundasın. Şimdi şu sorularıma cevap ver. Soru 1. Ankara'nın otoparklarını 25 yıllığına günlüğü 55 kuruştan başlayan fiyatlarla yandaşlarına kiraladın mı? Soru 2. Ankara halkı bu otoparkların saatine 5 ile 10 lira arası ücret ödüyor. 55 kuruştan kiralanan otoparkın 5 liradan halka satılması hem kanuna hem ahlaka aykırı değil mi? Soru 3. Sen 5 yıllığına seçildin. Nasıl oluyor da Ankara'nın otoparklarını yandaşlarına 25 yıllığına kiraya veriyorsun? Bu ihaleler 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'na uygun mu? Soru 4. Ankara'nın reklam ve ilan panoları ihalesini AKP'nin, yani senin partinin reklam işlerini yapan İlbaklara verdin mi vermedin mi? İlbakların sözleşmesini ihale yapmadan 10 yıl süreyle uzattın mı uzatmadın mı? Bu işlemler 2886 sayılı kanuna aykırı değil mi? Soru 5. Sadece bu iki ihale ile Ankara halkının 2 milyar lira zarar ettirdin mi ettirmedin mi? Bu kullandığın kaynaklar senin kişisel servetin değil. Bu soruların cevabı 5 milyon Ankaralı'yı ilgilendiriyor. Sen anayasaya ve yasalara göre bu sorulara belgeleriyle cevap vermek zorundasın. Senin siyasi kabadayılığın bana sökmez. Bundan sonra ensendeyim, cevap bekliyorum.